Evet sevgili dostlar, bugün yeni bir oyunla ben, gerçi kendisi yeni değil, kim bilir kaç yılında çıktı ama benim için yeni bir tecrübe, benim için yepyeni bir tecrübe. Evet, ilk defa Minecraft oynuyorum <laughs> maalesef.
Evet.
Şimdi diyecekler ki izleyenler de sen kafana çakayım, daha yeni mi oynuyorum kaç senelik oyunu? Öyle. Öyle yapacak bir şey yok. Biz hayatımız God of War'larla falan geçtiği için. Öncelikle sevgili Murat hoş geldin. Örümcek var. Örümcek var şurada, gel.
O sabahları saldırmıyor, sıkıntı yok.
Nasıl sabahları? Evcil mi bunlar?
Sabahları saldırmıyor, akşamları saldırıyor.
Niye? Gece olunca kuduruyor mu? Niye?
Evet.
İlginç bir oyun. Tam benlik. Sevgili Murat, biz neden çöldeyiz?
Senin Leyla'nı arıyoruz.
Benim Leyla'mı mı arıyoruz?
Evet.
Nerede?
Pardon, o Ferhat mıydı lan?
Ferhat'ı niye arıyoruz abi? Leyla'yı arayalım. <laughs> Murat kardeşim bugün bana Minecraft'ı öğretecek. Ve eğer bu seriyi beğenirseniz de Murat'la bir hayat kuracağız. <laughs>
Lan deve!
O deve! Deve! Deve var! Aa!
Oğlum ne yapıyorsun, hayvana niye vurdun?
Aa bindin lan.
Bindim ama kontrol edemiyorum, evcil değil.
Nasıl evcilleştireceğiz?
Yediği bir şey lazım da ne yediriyoruz ben de bilmiyorum. Ben de eski Minecraft oyuncusuyum.
Tavşan yer mi?
Tavşan yemez tavşan.
Tavşan yer mi?
Sağ tık yap.
Aha! Aa, oturdu.
Of, of. Yoruldu hayvan.
Kalk ayağa kalk! De! De!
<chuckles>
<laughs> De! Kalk ayağa.
Ormanlık alan bulmamız lazım. Burada aç kalırız. Yeşillik var.
Yeşillik var da. Aa yeşillik var. Karşıya yüzerek geçeceğiz herhalde.
Sen Evet, onu soracaktım. Yüzerek karşıya mı geçelim?
Ne yapacağız abi baş?
Hadi atla o zaman.
Hadi.
Gel.
Ha, şimdi bununla ev yapacağız değil mi?
Evet, bir ağaçla ev yapacağız. Bir ağaç bize yetmez.
Eski zamanlarda öyleymiş kardeşim.
Şu an balta yapalım. Kır bakayım onu.
Beş tane kütüğümüz oldu.
Şuna bak, üstüne çıksana bunun, bak ne olacak. Şunun üstüne.
Neyin üstüne? Bakayım. Oh! Olmadı. Bir tane daha ağaç bulmamız lazım.
Nasıl olmadı? At bana. At.
Nasıl atıyorum?
İmleçle yolla.
Ah. <laughs> Neyle?
Boş ver. Devam et. Boş ver. Devam et.
<laughs> Doğa adamısın diyorlar senin için.
Ben bir önce. Baksana kombinden belli değil mi?
Evet maşallah. Tavşan geziyor bir ton ortalıkta. Yiyelim.
Harbiden yiyebilir miyim? Vur, nerede o? Ama yakalamak lazım. Tavşanı yakalamak lazım.
Aa burada bak, burada burada. Ka kaçma gel buraya.
Hava kararıyor dayı. Gel gel.
O zaman gel.
Hava kararıyor.
<laughs> Daha büyük bir şey bulmak lazım.
Yakalayalım. Bulduk. Aa, köy. Köy bulduk.
Köy. Köy mü?
Bak.
Aa direkt ev var lan. Anadolu'da bir insanın kapısına tıklayın. O sizi <laughs> açar ve kapıyı der ki uyuyor.
Sağ, sağ tık yap. Oh, elma var. Al bir tanesini ye. Karnını doyur. Hepsini de alabilirsin.
Hepsini alacağım ya. Altın parçası da var. Al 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 altın parçası al.
Bak sakın köylülere vurma. Golem var.
Golem mi var? Ben bu, bu adamın bütün dolabındakileri aldım. Ağaç eksin al.
Senden bir şey rica ediyorum. Ölürsen diye bir tane yatağa yat kalk. Bak gel, neredesin sen?
Hangi yatağı? Hepsinde biri yatıyor bunları.
Gel gel şu yatağa sağa bas. Sen bas yatağa, sağ tık yap, kalkacak o.
Ha.
Bak, bekle, ben de bir yatağa gidip geliyorum.
Aa, adamı yatağından <laughs> kaldırdık, biz yatıyoruz değil mi?
<chuckles> Öyle. Yani adam
Helal olsun bak, görüyor musun? Bizi uyandırıp da şey yapma. Bak başımda beklemiş. Oh oh patlayan geldi, patlayan geldi.
maden buldum.
Dur evi patlattırayım mı buna? Dur bak.
Patlattırma, patlattırma.
Oh, golem mi?
Bak ona bir tane vur, sana demir veriyor. Bir tane vur ona.
Nasıl vurayım? Bu, bu, bu bizi mahveder oğlum.
Ay, demir verecek sana ama.
Onunu sikeyim. Bu ne? Zaten hiç inandırıcı değildi ki ya. Kovalayacak mı o beni?
Evet. <laughs>
Ya amına koyayım gitsin ya. Geliyor vallahi geliyor. Ya var ya bunu benim peşime taktırdın ya. Milletin evine çöktük baya. İnek, inek, inek. Et alalım.
Tamam, ben sana daha doyurucu bir şey vereceğim. Gel.
Bu daha bu herkesi doyurur oğlum bu.
Ne bu? Neye benziyor?
Bu ne ya? Saman mı bu?
Evet, kır bakayım. Şimdi bizim crafting table bulmamız lazım. Yapabiliriz ama şu an senin yapacak şeyin yok.
Nasıl yapacağız?
Donanımımız yok o kadar. Bak burada patlattın değil mi onu?
Evet.
Burada çok duramayız.
Nasıl çok duramayız? Ne olacak?
Yerini öğrendiler.
Ne alaka abi?
Koydum. Ne bu? Sen yaptın bundan.
Saman.
Ne bu? Elimdeki.
Oldu odun ol. O ne?
Meşe odunu yapmadın mı sen bundan?
Evet.
Bunun dört tanesini yan yana koydun. Ne oldu?
Tamam. Aa o ne?
Bu şuraya koyayım.
Çalışmak mı?
Sağ tık yap.
Evet.
Samanı koy içine. Ne verdi sana?
Koydum. Buğday.
Al hepsini. Sol alt shift'e basarak sağ tık yap.
Tamam. Patat ne oldu lan?
Hepsini böyle
Ekmek oldu.
al onu.
Aldım.
Ye.
Bir daha mı yapayım?
Bir daha yapabiliyorsan yap.
Oh ekmeğimiz oldu lan.
Şimdi dayı al şunu. Bunu savaşırken kullan. Daha sağlamını yapacağız.
Aha.
Al bunu da. Şimdi seninle bir kazmaya gidelim ortalığı.
Kendimize bir mekan mı ayarlayacağız biz şimdi?
Maden yapalım. Yatacak yerimiz var. Ocağımız var. Yemeğimiz var. Köylüler var. Gel şurada bir maden bulmuştum ben. Dikkat et bak. Dikkat et.
Tamam tamam. Patlat abi, patlasınlar. Patlayın. Hadi.
Dikkat et. Ölme ölme.
Ah! Ah!
Hayır. Şimdi bak şu kömürlerden topla bakayım biraz.
Lan ne lan?
Kömür topla.
Kömür.
Taş topla. Taş lazım olacak. Gel bak azıcık aşağı gel. Dikkatli ol ama bak. Zombiler var.
Nerede? I am Rick Grimes. Oh!
Bak o.
Oğlum ok fırlattı biri. Biri ok fırlatıyor. <laughs> Ben de saklandım sen.
Gel sana şuradan yol yapayım.
Prensesler gibiydim ben baba evinde.
Nasıl yolumuz olsun.
Bunda fener yok mu ya?
Fener yapalım mı?
Bu oyunda fener yok mu? Baksana göremiyoruz.
Dur yapıyor şimdi manitam, bekle.
Yap aşkım. <laughs> Ha, meşale. Ben de vereceğim, fenerle tutacağız zannettim.
Bunu kullan kılıç yerine. Kazma yerine de bunu kullan.
Oo teşekkür ederim.
Ah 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 help me. Ah ah ah.
Amına koyayım. Ben de öleceğim.
Bu kötü oldu.
Ben de öleceğim. Ben de öldüm. Eşyalarımız duruyor mudur acaba orada?
Duruyordur tabii ki de. Dayı bak demir var.
Tamam.
Bunları taş kazmayla al.
Taş kazmayla alıyorum. Tamam. Oo, burada da çok bu şeylerden var ya. O, bak yine ok atıyor değil mi o?
Nasıl öğreniyor musun Minecraft'ı? Daha iyi mi?
Tabii tabii. Daha iyi. Yani öğrendikçe açılacağız tabii ki.
Peki beğendin mi?
Yani aslında dünyası <laughs> güzel.
Ormana gidiyoruz. Orman.
Gidelim. Artık yalnız bir hayata mı çıkıyoruz?
Bak balık var. Bak balığı baltayla keseceğim. Çünkü ben Viking'im. Ragnar Lothbrok için.
<laughs> <laughs> Amına koyayım.
Aaaa! Bak baltayla balık avladım, gördün mü?
Harikasın. Harikasın. Böyle kendimize güzel bir mekan yapalım.
Ata girdim bunlarda.
Yani diyelim ki bura bizim yurdumuz, anladın mı?
Lan tavuğa bak.
Heh, geldim. Oğlum bura ne güzelmiş lan. Tavuk.
Bakalım ormanımız çok.
Sizin köyde var mı bunlardan?
Köy, köy tavuğu zaten. Bak karpuz bulduk, gel.
Karpuz mu?
Bak kes onu.
Oha.
Bak karpuz.
Kes abi.
Dayı gir, odunlara gir. Şu tarz odunla yapalım evimizi. İstersen şu tarz odun da var bak. Ama şu an burada daha çok bundan var. Şu tarz odundan kes.
Sen şimdi onu mu yapıyorsun o zaman?
Ben bunu yapıyorum. Sen de başka bir ağaç yap. Sana bayağı odun biriktireceğiz ve evin mimarı sen olacaksın.
Ha o.
Şimdi sen odun işlemeyi öğrendin değil mi?
Öğrendim gibi bir şey.
Baltan kırıldı mı?
Yo, duruyor.
Birazdan kırılabilir.
Ama az kaldı yani.
Tamam, kırılırsa eve döneriz zaten. Evet, benim kırıldı. Ben eve dönüyorum.
<laughs> Ev dediğin ev nere?
İşte köy. Neden oraya taş koydun? Şimdi kum koyuyor bak bak.
Şuralar kaldı. Ya yanlış çıktım da bir anda katı. <laughs> Şeyi kaybettim.
Hava karardı bak. Zombiler doğacak. Ormanın derinliklerindeyiz. Savaşmayı bilmiyoruz.
Biz odunlarımızı alalım da abi. En azından evimize ilk o temeli kuralım yani.
Bak örümcek var arkanda.
Ya ben tepedeyim oğlum, arkamdan olsan oluyor.
Örümcek tırmanabiliyor.
Kimseye bulaşmadan. Ay acıkmışım lan.
Yemek ye Ezel. Ezel zombi var, ben seni koruyacağım.
Sen, sen beni koru, ben yemek yiyeyim. Elmamızı da yedik, keyiflendik. Geliyorum arkandayım. Oh örümcek, örümcek, örümcek. Ya vurma, boş ver.
Hiç dert etme Ezel.
Ya Allah'ından bulsun, boş ver. Hadi bakalım. İyi çöktük bu köylülere de ha.
Sen hiç demir topladın mı? Dayı artık yarın kendi evimizi yapacağız.
Aha, ne yapıyorsun kız? Kalk.
Fırın yapacağım şimdi. Fırından önce ne yapacağız?
Fırın mı?
Evet. Sende demirler vardı, hatırlıyor musun?
Bakayım var mı? Evet, ham demir var. Evet, üç tane.
Şimdi senden şunu istiyorum. Gel fırına sağ tık yap.
Evet. Evet.
Demirlerini tut, sola basıp buraya koy. Kömürleri de sola basıp altına koy. Demirleri pişirsin.
Oo.
Ama koy sen daha... Heh, tamam.
Koydum koydum, hepsini koydum.
Şimdi onlar pişsin. Gel al şunları.
Ne oluyor?
Bak.
Pişince demir külçesi oldu.
Bunlarla zırh yapacağız sana. Ben madene gidiyorum. Senin için demir toplayacağım. Ve döndüğümde yapacağın, yapacağın evi çok merak ediyorum.
Bir şey yanıyor lan şurada. Aa gitti.
Gündüz oldu ya, zombi yandı. Lan köpek.
Nasıl köpek? Oo!
Eğer kemik bulursan onu besleyebiliriz. Ve senin köpeğin olur.
Var, kemiğim var.
Kaç tane?
Bir tane.
De gel bakayım, bir şansını dene.
Gel buraya köpüş. Aa bu ne? Lan köpecik gidecek.
Oğlum köpek ölür, dur.
Köpek gidiyor. Ya köpek ölür diyorsun. Köpeğe atıyorsun.
Köpeğe, köpekle sağ tık yap.
Ha.
Köpekle kemiğe sağ tık yap.
Köpecik gel buraya, kaçma. Al bakalım.
Evet, evcilleşmedi. Daha fazla kemiğe ihtiyacımız var.
İbne o zaman ver kemiğimi. <laughs> O saldırıyor bu bana, saldırıyor.
Sen şimdi evini kondurmaya baş. Oğlum vurdun mu hayvana?
<laughs> Saldırıyor. Bana saldırıyor. Kemik nerede?
Kemiğini almaya mı çalıştın cidden hayvandan?
Evet.
Yedi onu bağırsağından.
G T A'da hani şey olur ya, paranı verirsin sonra adamı öldürünce paranı alırsın. <laughs> Ben, ben öyle bir şey olur zannettim.
Obamızı bence buraya kur.
Madene bir... Ah, ah!
Karpuzdayım.
Oğlum creeper geldi sandım. Öyle yemek yenir mi birden?
Buraya mı kurayım?
Oraya kur obanı, ben madene iniyorum.
Evet arkadaşlar. Öncelikle evin, bak ben size şöyle göstereyim. Evin temeli önemlidir. Yani kaç metrekare yapacağımız da çok önemli. Şöyle başlayalım. Ev konusunda iyiyimdir. Geniş iyidir abi. Biz zaten büyük bir ev istiyoruz. Yani böyle dışarıdan bakınca desinler ki bu adamlar ne kadar taşaklı men desinler.
Bana getir abi.
Evet, çatı yapacağız şimdi. Ne oldu köylü, beğendin mi evimi? He? Şimdi tek katlı yapıyoruz ki. Birazcık geliştikten sonra çift kata çıkarız. Öyle de hatta belki çift kata değil de daha derine kurabiliriz. Yani bodrum kat yapılabilir. Yani çok amaçlı ev. Kapı yapamıyor muyum ya? Evimizde bir de çalışma masamız olsun. Harika. İşte bu, işte bu. Şu an çok basit bir ev oldu ama zamanla bunu boya, harç.
Boya harç.
<laughs> İşte bu kadardı. Bilgim bu kadar. Yani ev yapma konusunda bugün.
Milletin evindeki yatağı alıp oraya koyabiliriz bu arada.
Aa, çok iyi dedim. Hemen ben yatak çalmaya gidiyorum. F B I open the door. Bir tane yatağımızı aldık. Bu ne lan, kütüphane? Garip bir köy ha bura. Kültürlü de bir yandan. İlk defa böyle bir köy gördüm.
Kocaeli'de her yer öyle bu arada.
<laughs> Kız kalk kalk. O yatak lazım bana. Ya bu depo gibi bir şey yapabiliyor muyuz acaba? Yani bir dolap molap.
Tabii. Çalışma masasına i- içi boş kare çiz.
Mouse'la kare diye oynatıyor.
Tahtayla bu arada.
Oo amigo. Hey.
Mimar Sinan.
Evet, yaptım evimizi. İçi biraz geniş oldu. O yüzden eşyalar biraz küçük gözüküyor sevgili dostum. Şöyle kapı açılıyor bakın.
Bakıyorum.
Bak kapı açılıyor böyle.
Yemek sorunumuz da yok. Burayı otlayacağız galiba.
Çok haklısın. Çıkar mısın evden? Sen demir bul, bir şey bul.
Abi bak. Demir olmuş bütün ev kim kırıldı az önce benim.
Evet arkadaşlar, ufak bir aksilik yaşadık. Ben çimlerin, hani ayakların çime basması daha iyi olduğunu savunduğum için böyle yapmıştım ama arkadaş kendini inek gibi hissetti. Şimdi daha güzel bir model yapacağım buraya. Bakın göreceksiniz. Pembe bir şey bulabilirsem çok iyi olur. Demir golem tarafından katledildi diyor mesela <laughs> ya. İyi, güzel. Evimiz oldu şimdilik. Evet sevgili arkadaşlar, görüyorsunuz evin etrafı ne kadar geniş olduğunu da görüyorsunuz. Burası çatısı. Sen ne yapıyorsun oraya?
Bayrak yapacağım. Sen başka şeylerle ilgilen, burayı gösterme.
Ne bu? Tamam tamam peki. Evet, ee, başka ne yapabiliriz böyle? Ben birazcık keşfe çıkıyorum. Ocağımızda pişireceğiz değil mi bunları? Neyle, kömürle mi?
E tabi.
Oo, ya ne kadar gerçekçi bu oyun.
Beğendin değil mi?
Beğendim bu ara, hoşuma gitti, yalan yok. Evet, o sırada Murat e, şeyimizi yapıyor. Aa, uyuyalım uyuyalım, gel uyuyalım.
Ne, neyimizi?
E, şeyimiz bayrağımızı yapıyor. Bayrağımızı yap- Bu ne bu? Ya sen ne kadar işsiz bir adamsın ya. Bu son hali mi bu?
Son hali. İstersen süsleyebilirim ama.
Bunu biraz süsle, bu böyle olmaz. Bu, bunu biraz süsle, bu çok sade abi. Bunu ne gibi düşündün mesela? Hani korunma kulesi mi ne bu?
Gözcü.
Gözcü. Bayağı da yüksekmiş. Yani kafanı sikeyim.
<chuckles>
<laughs> Gel yatalım ya. Gel yatalım Allah aşkına. Gel. Kapıyı kapa, kapıyı kapa.
Aramız uzak kalmış.
Evet. Bu saatten sonra daha da uzak kalmalıyız zaten.
<laughs> Gel sana kostüm yapacağız gel.
Evet, tamam.
Al bunu giy. Şu arkandaki kuleye karşı kendini savun.
Burada bir köprü var. Bu köprüyü sen mi yaptın?
Evet.
Neyse ben de senin kaldığın yerden devam edeyim. Oğlum bu ne? Merdiven yapmışsın sen buraya.
Evet in aşağı.
Altın var lan burada. Bir dakika ya, bu altın ama ben kazıyorum bunu, bir şey çıkmıyor bundan.
Taş, taşla kazarsan gelmez.
Neyle kazacağım?
Demir.
Ha.
Ölme sakın bak. Bende de hiç eşya yok lan. Seni nasıl savunacağız?
Aa, elmas var.
Alma. Demirsiz alma.
Yok almıyorum almıyorum.
Ziyan olur.
Oo bura ne lan? Oh! Amına koyayım o ne? <laughs> Korktum lan. Korktum lan. Öleceğim öleceğim dur. O iti arkalamam lazım. Ama nasıl arkalayacağım?
Yukarı çık yukarı.
Oh! Allah! Kaç kaç! <laughs> Tek canlı.
Ben dövüyorum onu. Dön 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 Ezel. Silahlarına ihtiyacım var senin. Ekmekle dövüyorum adamı Ezel.
Ah tamam.
Şimdi geri çıkalım hadi. Şuraya blok koysana şuraya.
Oradan alabilirim.
Oğlum ben nasıl geleceğim? Oğlum bir iki elmas daha bulduk da demirimiz yok.
Oğlum nereye geldik biz ya?
Aa gel gel spawn noktası bulduk. Gel gel gel. Ya buradan X P kasılacak. Şunu kır, kır, kır bakayım bunu. Bak burada hep zombi spawnlanıyor. Bak hep yeni zombi spawn oluyor burada.
Lan! Öleceğim öleceğim. Gel gel.
Lan neredesin? Öldüm ben.
Hadi be. Ben de öldüm amına koyayım ya.
Umarım. Eşyaların orada kaldı. O zaman bir sonraki bölümde eşyalarını almaya mı gideceğiz?
Evet, bir sonraki bölümde eşyalarımı almaya gidelim. Sevgili arkadaşlar, bir şeyler yapmaya çalıştık. İlk defa oynadık. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın diyorum. E tabii içeri beğendiyseniz. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Burak'cığım sen de kendine iyi bak. Müthiş. İşte twerk yapın. Hayatımda gördüğüm en iyi oyun. Burak'cığım teşekkür ediyorum. Hiç kendi de ben teşekkür ederim falan demiyor. Gayet böyle suratınıza bakıyor. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın.
Aa.
İyi izleyenler diyeden herkese görüşürüz.